Merhaba arkadaşlar, bu videom CodePen ile ilgili olacak. CodePen nedir, nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim size. Web tasarımı ile uğraşanlar için online bir platformdur. Yazdığınız kodları sunucuda anlık olarak görebilirsiniz ve bunları paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda ana sayfada popüler içeriklere ulaşabilirsiniz. Bunlara favoriler ekleyip daha sonra bakabilirsiniz. Sizin için de bir ilham kaynağı olur. Şimdi hep birlikte bakalım. Buradan üye olabilirsiniz veya giriş yapabilirsiniz. Benim bir hesabım vardı zaten. Giriş yapacağım. Evet, karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada pen kısmımız ve proje kısmımız var. Proje kısmımızda ücretsiz kullananlar sadece bir sefer proje oluşturabilir burada. Burada ne yapıyoruz? Farklı farklı dosyalar altında projeler oluşturabiliyorsunuz. Biz daha çok pen kısmını kullanacağız. Şimdi pen kısmına bakalım. Evet, karşımıza evet ilk gelen ekran budur. Burada H T M L, C S S ve JavaScript kodlarımızı yazabiliriz. Ayarlarımız var. Ekranı buradan ayarlayabiliyorum kendi isteğime göre. Veya bu şekilde de ayarlayabilirim. Daha sonra ayarlar kısmına geldim. Burada hazır kütüphaneler ve var olan dosyaları ekleyebiliyorum. Mesela React ekleyelim. Tıklıyorum. Tıkladığım zaman buraya geliyor. Gördüğümüz gibi ekleyebilirim. Veya eklemek istediğim dosya burada bulunmuyorsa eğer geliştiricinin sitesine gidip oradaki linki kopyalayıp bu kısma yapıştırdığım zaman yine ekleyebilirim. Evet, buradan projeme bir isim verebiliyorum. Mesela evet, ilk proje adını vereyim ben. Şimdi bir tane örnek yapalım hemen. Benim buraya yazdığım kod hemen aşağıda göreceğim yazdığım kodu. Evet. Gördüğünüz gibi aşağıya geldi. Etiketin adını yazıyorum. Nokta koyuyorum. Ee, kullanacağım class'ın adını yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Kendisi otomatik olarak tanımlıyor. Aynı zamanda temel H T M L kodları da gömülü olarak bulunduğu için sitenin içerisinde ben tekrar tekrar yazmama gerek kalmıyor. C S S'ten de hemen bir tane stil verelim buraya. Renklendirelim. Evet. Gördüğümüz gibi yaptığımız değişiklikleri anında burada görebiliyoruz. Evet, projemi kaydettim. Peki kaydettiğim projeleri nereden bulabilirim? Hemen buraya tıklıyorum. Kaydettiğim projeleri de buradan bulabilirim. Evet, şimdi arama kısmımız var burada. Arama kısmına evet, aramak istediğim projeleri yazabilirim. Mesela React yazabilirim. React ile ilgili projeler çıkacak karşıma. Veya login yazıyorum.
Giriş işlemiyle ilgili yapılmış tasarımlar karşıma çıkıyor. Gördüğümüz gibi bunlardan istediğim bir tanesini seçip bir tanesini seçelim. Evet, gördüğümüz gibi yapılmış. Proje bütün kodları karşıma geldi. Ben bu kodları istersem kullanabilirim veya değişiklik yaptıktan sonra da kullanabilirim. Evet, burada buraya tıkladıktan sonra GitHub'a gönderebilirim veya bunu zip olarak indirebilirim bilgisayarıma. Veya fork kısmına tıkladığım zaman projenin kopyasına sahip oluyorum artık. Benim adım altında projenin kopyası geliyor. Gördüğümüz gibi. Evet, bunu da kaydedebilirim.